Sevilay Hanım Şafak Vakti operasyonu yürüyor. Uyuşturucu madde kullanımı.
Evet, nasıl bir güne uyandık.
Nasıl bir güne uyandık? Hadise var, Birce Akalay var, Feyza Altun, Dilan Engin Polat. Liste çok kabarık. Tanıdığımız bütün ünlü isimler. İrem Derici. E, uş...
Kimine göre otuz kişi değil mi?
Evet, evet.
otuz kişi yaklaşık. Kimine, yani hala bilmediğimiz isimler de var aralarında ama bu e, Türkiye kamuoyuna mal olmuş ünlülerle ilgili bir operasyon çok belli.
Şu bilgiyi vereyim size. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Kaçakçılık, Narkotik ve Ekonomik Suçlar Soruşturma Bürosu'nun yürüttüğü bir soruşturma.
Evet. Evet. Ee, şaşırdım mı? Şaşırmadım.
Şaşırmadınız mı?
Üzüldüm mü? Çok üzüldüm. Niye? Ya bu adı geçen isimlerin birçoğu Türkiye kamuoyuna mal olmuş. Birçok e, gencimizin e, özendiği, e, özenerek takip ettiği isimler.
Özendiği.
Bir kısmı değil. Dilan Polat falan, Feyza Altun falan onları katmıyorum ama içinde çok değerli sanatçılar var.
Değil. Birce Akalay mesela.
Gençlerin hani ikonu olan sanatçılar.
Evet.
Eğer tabii bak masumiyet karinesi altını çiziyoruz.
Evet.
Şimdi hepsinin kan örnekleri, saç örnekleri alınacak ve uyuşturucu kullanıp kullanılmadıkları tespit edilecek. İnşallah değildir bak. İnşallah değildir.
İnşallah, tabii tabii.
Ama varsa da ki var olduğunu düşündüğüm bazı isimler var. Onları da nereden biliyorum? Ara sıra böyle Instagram'da, o platformda önüme keşfetten düşüyor ve garip garip canlı yayınlar.
Nereden?
Yani hmm. mesela ben o Talu kardeşler burada hatta yani o işte ya inşallah değildir bak, ikisi de gencecik kız, böyle bir şeyle anılmalarını istemem.
Ha, Deren Derin Talu da var. Evet.
Ben de bir anneyim. Ben de bir evlat sahibiyim. Ben şimdi hani böyle kesinliği vardır bu işin diyemem. Ama tabii polis de jandarma da durduk yerde böyle bir operasyon yapmaz. Mutlaka takip etmişlerdir. Mutlaka izini sürmüşlerdir. Telefon bağlantıları şu bu. Bu e, evet avukat Feyza Altun.
Feyza Altun da var bu arada.
O neydi mesela? Feyza Altun'un Dilan Polat'la son e, bir videosu vardı. Canlı yayın falan. Yani herkes ayağa kalktı orada. Yani o, o görüntüler normal bir hani nor, <laughs> normal insanların sergileyeceği görüntüler değildi. Yine söylüyorum bak. Burada kesinlik var diyemeyiz Ela.
Tabii tabii tabii.
Hepsi kullanıyormuş, onun için gözaltı yapılmış diyemeyiz.
Belki yanında kullanılmıştır vesaire.
Bak altını çiziyorum.
Tabii tabii tabii.
Ama mutlaka emniyetin, jandarmanın, savcının takibi altındaydılar.
Tabii. Hı hı.
Takip sonucu oldu. Rastgele bir seçim olduğunu düşünmüyorum. Hı hı. Açık söyleyeyim. Mutlaka bir tespit sonucu olmuştur bu. Keşke olmasaydı. Yine söylüyorum. Ben uyuşturucuyla mücadelede gerçekten son dönemde çünkü çok artık yani e, öyle boyutlara vardı ki gençlerimiz göz göre göre zehirleniyor. Bazı ailelerden biz gazeteci olduğumuz için çığlıklar, isyan, isyan ve çığlıklar duyuyoruz. Ee, yani Bu operasyonu desteklememek bir gazeteci sorumluluğu mümkün değil. Destekliyorum ama yine söylüyorum. Hepsinin kan örnekleri ve saç örnekleri alınacak. Kullanıp kullanmadıkları anlaşılacak. Kullanmanın ne kadar suçu var filan çok hukuki bir boyut da inşallah e, tabii şey zaten e, özendirme.
Bu arada bazı sanatçıların...
Bak bu çok önemli. Sadece kullanma değil, özendirme.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Eğer bu ki maalesef yine söylüyorum, üzülerek söylüyorum. Evet, yani sosyal medyada bazen öyle videolar, öyle hikayeler, storyler falan önümüze düşüyor ki normal, aklı selim insanların hiçbir şekilde sergilemeyeceği davranışlar. O yüzden e, üzgünüm yani.
Şimdi o